Az sonra bu detayları konuşacağız ama geçtiğimiz haftaya damgasını vuran e, Ceyhun Fersoy'un dayak olayını konuşacağız. Karı koca onlar biliyorsun e, seksenler dizisinde oyuncular çok da tatlılar.
Çok şekerler. Evet.
Ben zaten Begüm'ü de çok severim. E, çok tatlı, çok şirin de bir kız. Fakat başlarına talihsiz bir olay geldi ve ilk kez söylemezsem olmaz da kamera görüntüleri çıktı. Gizli kamera görüntüleri çıktı. Olaylar biraz enteresan, izlemenizi tavsiye ediyoruz. Buyurun.
Gündemi belirleyen magazin programı Söylemezsem Olmaz'ın özel haberi. Geçtiğimiz hafta seksenler dizisinde oynayan Ceyhun Fersoy ve eşi Begüm Öner'in karıştığı skandal kavganın görüntülerine Söylemezsem Olmaz ulaştı. Gerçek çok başka çıktı. Açıklamaların ve olayların perde arkasında neler yaşandı? Ceyhun Fersoy ve eşi Begüm Öner kavganın çıktığı mekan hakkında yalan beyanda mı bulundu? Zan altında kalan ve cevap hakkı doğan mekan işletmecisi Osman Güzel birazdan Söylemezsem Olmaz'da konuşacak. Şimdi tüm detaylarıyla ortaya döküyoruz. Türkiye bir haftadır bu kavgayı konuşuyor. seksenler dizisinde oynayan Ceyhun Fersoy ve oyuncu eşi Begüm Öner'in gittiği bir mekanda darp edildikleri iddiaları deprem etkisi yaratmıştı. Ceyhun Fersoy yaşadığı olayı ilk sosyal medya hesabından duyurmuş. Yara alan kaşını paylaşıp dün darp edildim, biraz sonra karakola gidip şikayetçi olacağım. Kaşımın üstü dört santimetre yarıldı ve dikildi. Gözaltı morardı diyerek paylaşım yapıp kendilerine saldırıldığı iddia edilen mekanı etiketlemişti. Fersoy bununla sınırlı kalmayıp Twitter hesabından konuyla ilgili bir açıklama yapıp kavganın yaşandığı mekana gitmeyin diyerek protesto başlattı. Mekan sosyal medyada topa tutuldu. Can güvenliğimiz yok dedikleri mekan hakkında sayısız destek topladılar. Gözdağı verdiler. Fersoy'un eşi Begüm Öner ise yaptığı bir açıklamayla olayı anlattı. Hesabımızı ödeyip mekandan çıkarken yan masada başka bir grup arasında kavga çıktı. Ceyhun kavga çıktığını görünce bizi dışarı çıkartmak istedi ve hemen polisi aradı. Asansörün önündeydik. Aşağı ineceğimiz sırada mekan yetkilileri kimse dışarı çıkmasın dedi. Ceyhun yeter artık, bizim burada can güvenliğimiz yok diye tepki gösterdi. Kavga edenlerden biri uçarak üzerimize atladı ve bizi yumruklamaya başladı. Ceyhun'un yüzü kanlar içinde kaldı. Psikolojik olarak çok kötüyüz. Bu zamana kadar basın olaylara Ceyhun Begüm Fersoy çifti lehine bakarken Söylemezsem Olmaz'ın ele geçirdiği güvenlik kamerası görüntüleri olayın perde arkasını ortaya çıkarttı. İşler değişti. Açıklamasında Öner'in asansörün önündeyiz derken görüntülerde masada olmaları, Ceyhun Fersoy'u sakin bir şekilde tepki veriyormuş gibi anlatmasına rağmen görüntülerde bombanın fitilini ateşleyenin ilk Ceyhun Fersoy olması kafaları karıştırdı. Ceyhun Fersoy ve eşi Begüm Öner yalan beyanda mı bulundu? Ayrıca görüntülerde mekan işletmecisi Osman Güzel'in önce sakinleştirmeye çalıştığı, ardından Ceyhun Fersoy'un masanın üstüne çıkıp galeyana getirecek hareketleri sonrası kavganın başladığı görülüyor. Söylemezsem Olmaz'ın habercilik ilkeleri gereği yayınladığı görüntüler sonrası bakalım mekan işletmecisi Osman Güzel olay hakkında neler anlatacak?
Peki bu görüntüler sadece söylemezsem olmaza ait görüntüler ama şöyle bir durum var.
Evet.
Orada Begüm'ün bir tarz, bir tavrı var. O çok dikkatimi çekti. Ko- evet.
Susturmaya çalışıyor kocasını.
Böyle yapı panikle böyle susturmaya çalışıyor.
Evet.
Orada bir küfür mü vardır diye düşündüm.
Ya tabii ki öyle ama ne olursa olsun böyle bir uçmak müşteriye olmaz yani. Şimdi mekan sahibi ne mekan neresi onu da bilmiyorum. Ee, belki de bir tanıdığımdır da ama ne olursa olsun böyle bir tabii yani böyle bir şiddet, zaten şiddete karşıyız.
Cihangir'de bir mekanmış bu arada. Evet, ne olursa olsun şiddet olmaz. Birazdan e, bu havada uçan beyefendi mi bağlanacak bize? <laughs> Tamam, o beyefendiye biz bir soralım. Biz birazdan soracağız ona. E, çünkü olayı anlatması da lazım bize Bilal abi. Görünen çünkü bayağı şiddet var gibi.
Evet, yani asansörde, asansöre binerken asansör önünde kavga oldu demişti Ceyhun Fersoy ifadesinde ama e, V T R'de de e, alt sesin söylediği gibi e, oturdukları yerde olay çıkıyor.
Hmm. Bayağı masada.
Orada orada ayağa kalkıp e, şey söylüyor. O zaman asansörün önünde söylediği laflar orada söylüyor. Burada can güvenliğimiz yok. Burada kadınlar var. Ondan sonra bırakın bizi çıkalım mı diyor acaba orada.
Belki de niye dışarı çıkartmıyorlar onları? Aslında olay içeride oluyor ve mekanın sahipleri de ya da mekan da onlardan bir şekilde belki de şikayetçi olduğu için onları bırakmak istemiyor.
Hmm.
O yüzden de içeride tutmak istiyor da olabilirler.
Evet, olayı taraf olayı
Sizi şikayet
Yani
taraflardan dinlemek lazım.
edeceğim diye bağırınca galiba o, o mekan sahibi o üzerine uçuyor. Yani anladığımız kadarıyla öyle oluyor ama
İki farklı grup da görüyorum bu arada. Ben mekan sahibi dışında.
mekan sahibi ne olursa olsun
Oo.
uçmaz ya.
böyle bir şey tabii uçuyor orada <laughs> gördüğün gibi.
Uçar mı? Ha? O mekan sahibi mi o uçan?
Siyahlı beyefendi mi uçuyor?
Evet, evet.
Şimdi bakalım bakalım bakalım.
Niye uçsun ya? Ha?
Evet, şu anda Ceyhun el kol hareketleriyle çok fevri görünüyor ya da yardım istiyor.
Sinirli.
Ama demek ki onun öncesinde bir şey oluyor.
Bilmiyorum. O da ona o,
Bak bak uç.
Baksana.
o
Oo.
E yani olmaz.
aha.
Tabii bu olacak iş değil.
Orada orada.
Çünkü niye olmaz biliyor musun?
Orada ne oldu?
Mekan sahibi yüzde yüz de haklı olabilir şu anda.
Müşteri her zaman haklıdır.
O değil, onun için değil.
Ne?
Ama orası alkollü bir yer.
Neden ama neden neden
Ha.
Orası alkollü bir yer.
neden neden
Orası alkollü bir yer. Orası e, gecenin bir saati. Yani oradaki insanlar taşkınlık yapabilir. Sizin en birinci vazifeniz müşterinizi ne kadar saygısız olursa olsun, silah veya bir şey olmadığı müddetçe en güzel şekilde bodyguardlarınızla dışarı çıkartmak.
senin çalıştığın yerlerde sen yıllarca bu işi başarıyla zirvede yaptın.
Sizin kim? Yemin ederim var ya, ben olu olmaz olur mu?
Zirvede yaptın. Hiç böyle olaylar oluyordu tabii. Olmaz mı?
Ama benim en çok sinirlendiğim şeydir bir bodyguardın veya bir patronun e, gidip müşteriyi tartaklayıp dövmesi veya bir şey yapması.
Olur. Evet.
Çünkü e, o gelen kişi bazen işte diyoruz ya alkol sağlığa zararlıdır. İşte maalesef böyle şeyler olabiliyor. O yüzden çok sakinliğini korumak durumunda patron.
Olabiliyor.
Soğukkanlılık çok
Tabii,
Mekan sahibinin özellikle.
önemli.
tabii özellikle bodyguardların da kardeşim bodyguardlar bodyguardlar yani insanları dövmek için ha dövmek için koymuyoruz ki biz bodyguardları oraya.
Mekan sahibi zaten içmez. İçmez. Bodyguard da iç- içmez. Alkol sağlığa zararlıdır. Tabii.
Ya evet, orada olayı böyle yani omzu düşük bir hale getirmek falan, böyle dayılanmak falan.
Tabii. Bir de bir sana ya iki tane karı koca. Yani bizde biliyorsun.
Evet evet evet. Biliyorsun Hakan e, Yılmaz, e, Hakan Yılmaz'ın başına böyle bir şey gelmişti.
Evet yani aynen yani
Karısının başında kül tablası e, fırlatılmıştı bir otelin lobisinde.
olmaz. Yani eşiyle orada olan
Otelin lobisinde.
Evet, Etiler'de bir otelin
olmaması lazım.
Evet.
lobisinde.
Ben ben burada şimdi senin de yıllar tecrübesi var Arto'da tabii. Yıllarca mekanlarda başarıyla çalıştı.
Evet.
Bütün bu olaylara da vakıf oldu. Buna benzer neler yaşadı.
Tabii canım.
Senin anlattıklarından da kendi tecrübelerimden de şimdi ben bunu böyle bir damıtıyorum, süzüyorum ve mekan sahibinin yaptığı hareketi çok yanlış buluyorum.
Evet kesinlikle.
Bağlandığı zaman da söyleyeceğim kendisine.
Ya
Bağlanacak mı?
Evet, e, bağlanacak, bağlanacak.
belki de üz, belki de tabii ki kendisi de üzgündür. Belki kendi e, dükkanı kendi namusu demektir ya insanın. Ama bir tık daha tolereli olmak zorunda.
Hı hı.
Yumuşak geçiş yaparak bir karı koca bu. Belki haklılar, belki haksızlar.
Bir dinlemek lazım tabii ama şu anda enteresan bir şey var.
Tabii.
E, beyefendi arıyoruz açmıyor mu? Arıyoruz açmıyor ama bağlanacağını da söyledi. E, bence bağlanacaktır çünkü burada e, bu olayı anlamak isteyen üç kişi duruyor. Birisi de gazeteci ve bu olayı damıtmak istiyorum diyor. Süzgecimden geçirip diyor dinlemek istiyorum diyor.
Evet.
E bir de bütün kamuoyu da.
Arto gece hayatının zaten e, göbeğindesin, göbeğinden geliyorsun ve bu tarz olayları sen çok sandalyeler görmüşsündür, çok masalar görmüşsündür.
Evet. Ben de çok, çok silahlar,
Ama ne diyor? Ama ne diyor?
Silahlar Allah korusun.
A, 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 ama, ama Arto ne diyor?
ateşlemeler, neler gördüm ben.
Hiçbir zaman mekanın içinde böyle mekan sahibi ya da bodyguardlar böyle bir şey yapmaz diyor.
Olmamalı.
Benim çalıştığım yerlerde böyle bir şey
Olmamalı diyorum.
Olmamalı. Yani mekan sahibi ne demek ya?
Olmamalı.
Sen orada ekmek yiyorsun ya.
Benim bodyguard da aynı şey, aynı şey bodyguard da.
Çoluğunun çocuğun parasını, rızkını oradan çıkarıyorsun. Ne demek?
Bodyguard oraya niye konuyor?
Olur mu öyle şey ya?
Bodyguard müşterileri dövsün diye konulmuyor.
Tabii canım.
Bodyguard o insanların kavgalarında veya husumetlerinde veya bir şeyde en güzel şekilde dışarı alalım diye.
Dışarı alırsın, blacklist'e alırsın, bir daha da giremez oraya.
Ee, evet, orada biraz e, amacını ve maksatta, maksadını aşmış birkaç e, hareket var ama bu cümlelerden birisi Ceyhun'a aitse, maksatı aşılmış cümleler varsa, öfke kontrolünün olmaması tabii hiçbir zaman haklı sayılmaz ama gerçekten bir, her iki tarafı dinlemek isteriz. Bu arada Ceyhun ve e, Begüm'ü de tabii dinlemek
Tabii, tabii ki yani onlar da
Evet.
e, isteriz. Biz her, her zaman söylediğimiz gibi e, herkese cevap hakkı tanıyan e, bir magazin programıyız.
bağlanabilir.
E, bakalım ne olacak? Hala ulaşamıyor muyuz? Ulaşamıyorsak sabaha kadar konuşmayacağız tabii ki bu konuyu.
Tabii canım, aynen.
Tabii tabii tabii.
Yani geçelim, bağ bağlanırsa tekrar olmazsa konuya da dönebiliriz.
Ee, bana bir bilgi verin. Buyurun. Öyle mi? Bak Begüm Hanım telefonda. Begüm Hanım'dan bir dinleyelim.
Oo, süper.
Evet.
Bir dakika.
Merhaba. Ha.
Begüm hatta mı? Begüm günaydın.
Günaydın.
Günaydın Bircan.
Günaydın.
Günaydınlar.
Şimdi Begüm seni
Günaydın Bilal abi, günaydın.
Günaydın.
seni tabii ben çok seviyorum. Ailece çok seviyorum.
Evet, çok teşekkür ederim.
Çoluk çocuk komple çok seviyorum. Eşini de. Ama şimdi bu olayla sizi biz yıllardır tanıyoruz.
Ben de öyle.
Hiç böyle bir şey
Evet.
Evet,
görmedik.
Hiç.
hiç, evet.
Olayı bir senden dinleyelim. Üzerinize bir adam uçuyor.
Yani maalesef e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gerçekten her gün bu kabusla uyanmak e, o kadar can acıtıcı ki gerçekten öncelikle bunu söylemek istiyorum. Çünkü biz maalesef bu kadar haklı olmamıza, bu kadar mağdur olmamıza rağmen kurtulamıyoruz yani. Çünkü insanların bu kadar e, nasıl yüzsüz olabildiğini ben halen daha anlayamıyorum. Ee, evet, şu anda ben görüntüleri izledim size bağlanmadan önce. Biz, ben zaten yaşanan her şeyi çok iyi bildiğim için aslında görüntüleri izlememe bile gerek yoktu. Ama e, orada e, sadece e, mekanda büyük bir kavga çıktıktan sonra, başka masalarla kavga çıktıktan sonra oradaki işte bodyguardlar vesaire herkesi e, darmaduman ettikten sonra biz dışarı çıkmak istediğimizde bizi dışarı çıkarmayıp içeri aldıktan sonraki kısmı sadece e, yayınlamışlar ve orada Ceyhun masanın üstüne çıkıp yeter artık, bizim burada can güvenliğimiz yok, burada kadınlar var,
Evet. Evet, çünkü belli ki gerisi var. Evet.
Aa, bu ikinci etabı.
burada bizi bizim buradan çıkmamız gerekiyor dedikten sonra o ismini bile ağzına almak istemediğim şahıs Ceyhun'un üzerine atlayıp hepimizi darmaduman ediyor ve benim
Belli. Aynen.
Mekan sahibi mi? Kim o? Kim o?
vücudumun her yerinde morarıklar var.
Ba-
E, arkadaşımın üstüne masa düşüyor, Ceyhun'un kaşı patlıyor, dikiş var, zaten darp raporu var.
Her tarafımız kan revan içinde kalıyor. Sonra tekrar bir şekilde yerlerde sürüklenerek asansörde buluyoruz kendimizi. Ve asansörde hala bizi aşağıya indirmiyorlar. E, asansörün bir şeyleri bozulmuş diyorlar ve biz aşağı inemiyoruz. En sonunda e, bizim e, polis abimiz bizi alıp oradan çıkartıyor mekandan ve hayatımızı kurtarıyoruz. Yani bu hikayenin burasını bu şekilde sanki Ceyhun küfür ediyormuş gibi yayınlamak o kadar alçakça ki, o kadar alçakça ki.
Şimdi bu Begüm. Evet.
Yani biz bugüne kadar, ya bizim zaten senede eğlenceye gittiğimiz senede ikiyi geçmez. O da arkadaşımızın doğum günü için gittiğimiz bir yer.
Ah canım ya.
Bunca senedir biz, biz bu sektörün içindeyiz. Yani buna kim inanır ya? Allah'ınızı seviyorsunuz. Yayınlasınlar, bütün görüntüleri yayınlasınlar.
Baştan sona yayınlasınlar. Bu bölümü ikinci etabı diyor.
Evet, lütfen.
Evet ama ne dedim size? Bunun öncesi var belli ki.
Belli ki var.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Yani bunun öncesi var. Bir şey soracağım Begüm'cüm. Ee, sizin bu kavgayla bir alakanız var mı çıkan önceki kavgayla?
Hiç yok. Şöyle ki bizim bildiğimiz kavga, biz hesabımızı ödedik.
Hiç yok değil mi?
Zaten hesap ödenilen kayıtlar da bellidir.
Evet.
Biz kalktıktan sonra, e, yani kalkmaya yakın benim kuzenim tuvaletteydi, onu bekliyorduk. O geldi, o esnada e, bir hesap kavgası yaşanmış.
Evet.
Hesabı ödememiş bir grup e, müşteri.
Tamam.
Ödemeyince bir arbede çıktı. Bir arbede çıkınca Ceyhun dedi ki biraz hızlanalım arkadaşlar çünkü e, bir kavga çıkıyor.
Tamam.
Ve biz benim kuzenimin gel, tuvaletten gelmesiyle birlikte biz çıktık, oradan asansörle inilip çıkılan bir mekan.
Tamam.
Asansöre doğru gittiğimizde oradan birisi kim olduğunu bilmediğimizi, ben buranın Allah'ıyım, buradan kimse çıkamaz dedi.
Aa.
Ondan sonra bizi tekrar içeriye aldılar.
Hmm.
Bu arada bizi içeri alanlardan bir tanesi de o Ceyhun'un üzerine uçan bodyguardlardan biri.
Ha,
O
Lütfen siz şöyle,
bodyguard o.
bodyguard mı peki üstünüze uçan?
vallahi işletmeci diyorlar ama bence artık kim olduğunu bilemiyorum yani. Çok şaibeli her şey. Ee, ben kim olduğunu çözemedim artık bu olayın. Artık benim de burama kadar geldi. Yani konuşmayayım, terbiyemi koruyayım diyorum. Ee, en başından beri biz zaten, siz de çok iyi biliyorsunuz, konuşmamak için elimizden geleni yaptık ama o kadar terbiyesizce saldırıyorlar ki mağduriyetimizin üzerine. Artık sinir sistemim kalmadı benim de, eşimin de kalmadı. Yani bu çok çok ayıp bir şey yapılan ya.
O olaydan sonra tehdit aldınız mı?
Tehdit almadık.
Ha.
Aksine e, o mekan sahibi e, Serkan Pala e, beyefendi bizi aradı. Defalarca özür dilediğini, sizin başınıza böyle bir şeyin nasıl geldiğini, e, nasıl e, yani böyle bir şey yaşadığınızı anlayamadığını söyledi.
Harika. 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 Çok güzel.
Fakat gerekenin yapılacağını söylediği halde o insanlar hala o mekanda çalışmaya devam ediyor. Ben de buna çok üzülüyorum.
Evet.
Yani e,
Ya bazen Begüm'cüm bazı dengeler vardır. Belki Serkan Bey en azından en azından o tabii bir özür çok önemli. Belki onu peyderpey yapabilecektir.
hı hı.
Belki bir gönül borcu vardır kişilere ya da bilmiyorum.
Evet, bilmiyorum.
Tabii o hayat daha değişik bir hayat biliyorsun. Dolayısıyla
Ama yani düşünsenize biz bir mekana gidiyoruz. Bizim mekandaki can güvenliğimizi kim sağlayacak?
evet.
Ya zaten çok aşina olduğum yerler değil.
Hukuk, hukuki açıdan.
Hani zaten ben bir yere giderken hakikaten gece hayatına giderken endişeyle gidiyorum.
Evet.
E, bu endişeyle gittiğimiz zaman e, bizi birileri orada e, bu sorumluluğu alıp korumayacaksa, e, yani ben zaten
Evet. Tabii, tabii ki, tabii ki.
Çok haklısın.
lanet ettim. Zaten çok sevmem ama üstüne beş bin kat daha lanet ettim yani.
Amerika, Amerika'da çok güzel bir sistem var. Polislerle çalışıyorsun.
Evet.
Polislerin e, ücretini ödüyorsun. Ekstra çalışmak isteyenlerin ve devlet devletle çalışıyorsun.
Güvenliğini onlar sağlıyor.
O kadar güzel bir şey ki. Tabii orada da özel güvenlik var ama polisle de çalışabiliyorsun.
Şimdi
Bu müthiş bir lüks oluyor.
Çok güzel.
Çok güzel.
Şimdi valla ben şöyle söyleyeyim. Türkiye'de biz bodyguard'a, arabamızı verdiğimiz valeye e, ya da garsona güvenmeyeceksek,
Anahtarımızı veriyoruz ya.
Evet.
anahtarımızı test, kime ne, ne şekilde güveneceğiz?
Evet.
Bir de bir de bakın, ben eşimi alıp dışarı çıkamayacaksam biz nereye
Evet, evet.
Evet.
geldik ya?
Evet. Hukuki açıdan hangi aşamada bu durum?
Gerçekten.
Yani siz şikayetçi oldunuz.
Biz olduk, evet olduk, şikayetçi olduk, dava açıldı.
Sonra ne kadar oldu bu iş? Bu iş, bu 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 kavga çıkalı kaç gün oldu?
Hatta e, şöyle söyleyeyim, bu geçtiğimiz cumar, yani geçtiğimiz cumartesiyle ondan önceki cumartesi gecesi oldu.
Kaç hafta oldu? Anladım. Savcılığa şikayet, polise şikayet ettiniz öyle mi?
Tabii darp var zaten.
Biz e, avukatımız vasıtasıyla e, savcılığa şikayet dilekçemizi verdik.
Tamam.
Her, gerekli işlemler yapıldı. E, yani işte hukuki süreç başladı.
Benim son bir sorum var
Anladım.
Lütfen sor.
ya Begüm. Ee, sadece anlamadığım şey siz dışarı çıkarken sizi niye durdurdukları? Siz çünkü olayla alakalı değilsiniz.
Şöyle, tabii tabii zaten aslında oradaki amaç bizi bu özellikle bırakmamak değil, hiç içerideki hiç kimse çıkamadı.
Niye bırakmadılar?
Çünkü asansörün içinde birisi böyle elini sallayarak, belki asansör görüntüleri de çıkabilir. Zaten o da gözükür bu olaydan dakika olarak önce.
Evet.
Ee, böyle bir tane birisi ben buranın Allah'ıyım, buradan kimse çıkamaz diye bağırdığında orada tekrar bir arbede yaşandı asansörde.
Ha.
Mekana da asansörle inilip çıkılabiliyor.
Anladım.
Yani şey, düz ayak bir yer değil.
Şahsınıza özel bir şey değil.
Düz ayak yok yok
Şahsınıza özel değil.
Begüm, e,
Tamam.
şahsımıza özel değil orası.
Tamam, harika. En azından o güzel.
Begüm e,
Ama biz tabii çıkamadık yani sonuç olarak. Çıksaydık bunların hiçbiri başımıza gelmemiş
Tabii. Doğru.
tabii ki
olacak.
Doğru.
evet evet yani bir kere orada hürriyeti tahdit var. Yani sizin dışarı çıkmanız engelleniyor.
Evet.
Lütfen ceza da, e, dosyasına bunu da eklersen e, çok daha iyi olur.
Evet.
Orada sizin özgürlüğünüz kısıtlanıyor. Begüm, Ceyhun yanında mı?
Bir de zaten Ceyhun yanımda. Bir de şunu söylemek istiyorum. Güvenlik kameralarındaki dakikalar, saniyeler, her şey e, çok net e, sırasıyla kayıtlı olduğu için her şey bu anlattığım gibi zaten sırasıyla veriliyse hepsi çok net görülecektir.
Zaten belli.
Ceyhun da burada yanımda ama Ceyhun, yani istiyor
Yani
Konuşmak ister mi bizimle?
musun konuşmak? Bilmiyorum. Çok tamam, ben veriyorum o zaman Ceyhun'u size.
bir en azından geçmiş olsun diyebiliriz belki.
İyi yayınlar.
Bir geçmiş olsun diyelim, sevenlere en azından içi rahatlasın diye söyledik.
Bir merhaba diyebiliriz belki.
Alo.
Evet.
Ha Ceyhun çok
Merhaba.
Geçmiş
geçmiş olsun ya.
Geçmiş
Merhaba,
olsun Ceyhun.
olsun.
teşekkürler. Merhabalar
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Arto.
Merhabalar.
Herkese selamlar.
Geçmiş olsun.
Bircan.
Tabii ki sizi çift olarak
Eyvallah, merhaba.
Çok seviyoruz.
hiçbir zaman böyle şeylerde görmedik ve e, çok naif, çok cici bir çiftsiniz.
Çok sağ olun, estağfurullah.
Muhteşem bir karı kocasınız. Olabiliyor maalesef gece hayatında.
Sağ olun. Evet.
E, duygularını gerçekten alalım.
Ne hissediyorsun?
Ne hissediyorsun?
Eşini alıp bir yere çıkamayacak mısın artık? Bu hale mi geldik yani? Ben şu an bu isyandayım. Sen ne hissediyorsun?
Ee, Evet evet yani artık o noktaya geldik. Ee, yani inanılır gibi değil. Ben de yıllarca e, evlenmeden önce de e, meşhur bir kulüp vardır. Ben de orada e, yaklaşık üç dört yıl işletmeci olarak çalışmıştım. Hani e, oyunculuğun yanında et gelir gelir diye. E, bu, bu, bu şeyleri az çok bildiğim için müşteri esastır. E, hiçbir şekilde ne darp olması lazım, ne böyle bir fiziken bir hareket yapması lazım, ne karşı koy vermek gerekiyor.
Tabii.
E, haklıdır yani müşteri ama burada bizim gerçekten sadece şunu bir söylüyorum. Şu görüntüleri vermeleri beni çok üzdü. Tarkan Bey'in ve Tarkan Pala Beyefendi'nin araması, bizi onere etmesi öncelikle, ailecek bizi izlediğini, bizi bize hasta olduğunu, çocuğunun aşık olduğunu bana ve Begüm'e, yani bunu
Evet, o çok güzel bir şey.
Ya.
söylemesi, özür dilemesi o kadar güzel ki ve aslında bu kadar bu olaylar buralara gelmemeliydi. Kendisi de söyledi. Kendi beyanı şudur: benim yanımda çalışan arkadaşım böyle bir röportaj veremez, böyle bir haberlere çıkamaz, ben bunun önüne geçeceğim demişti ama ya sanki bu, bana şu anda samimiyetsiz gibi geldi.
Ha.
Ben an...
E belki de o yüzden e, bağlanmak istememiş
Ceyhun.
Olabilir.
olabilir. Belki o telkinden dolayıdır ki belki yayınımıza bağlanmadı. Belki hatalarını anlamış olabilirler.
Yok yok o, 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 o beyefendi değil. Bana vuran o beyefendiden bahsetmiyorum.
Yok biliyoruz hani mekanın sahibi belki izin
Direkt mekanın sahibi.
Ceyhun, şimdi burada olayı
vermemiştir.
Buyur abi.
başlatan, olayı başlatan tabii ki bunun öncesinde bir kavga yaşanıyor, Arda Bey yaşanıyor da senin çıkıp orada ayağa kalkıp konuşma yapman, daha sonra fırla, ne dedin orada sen?
Evet. Evet. Evet.
O konuşma
Ben net olarak elimi vicdanıma koyuyorum e, ve bunu net bir şekilde söylüyorum. Diyorum ki orada kalkıyorum. O küfür gibi algılanıyor. Şimdi ben dışarıdan biri izlesem gerçekten şöyle bir şey ve ulan adam küfür ediyor derler ama Ama e, yanındaki arkadaşlarım, eşim bile hani küfür olsa hiç değilse ağzımı tutar bir şey olur.
ne dediğini lütfen lütfen söyler misin?
Hele erkek arkadaşım var orada İsmail. Şunu dedim, yeter artık. Burada dedim can güvenliğimiz yok. Rica ediyorum bizi bırakın. Tamam abi tamam haklısın diyor ilkinde zaten o şahıs. Tamam abi tamam haklısın diyor.
Sonra ne dedin?
Ondan sonra yeter diyorum, yeter. İnsanlar orada, insanlara vuruyorlar orada. Ben bu burayı şikayet edeceğim. Birazdan polis de geliyor ve burayı kapattıracağım. Sadece bunu söyledim.
Ha, onu söyleyince fırladı öyle mi?
Ha. Ha.
Tabii.
Kapattıracağım deyince uçtu öyle mi?
Tabii.
Evet.
Tabii. Evet evet tabii ki de.
Ha tamam.
Ama sen de ne yapacaksın?
Ne yapacaksın?
Orada kalmışsınız kavganın içinde.
Ben orada şoktayım.
Yani ka- kaçmak ve gitmek istiyorsunuz.
Ay, ya,
Doğal olarak da bırakmıyorlar.
yani bu
Peki şimdi şöyle bir şey söyleyelim Ceyhun, sen de hattayken. E, yapımcımız e, bu senin e, üzerine e, uçan adamla konuştuğunda şunu aynı şeyleri söylemiş.
evet.
Ceyhun e, polis gelip polisi getireceğim, burayı kapattıracağım, bizim burada can güvenliğimiz yok şeklinde konuşmuş. Aynı şeyleri teyit ediyor. Fakat bir de diyor ki küfür edince de diyor e, bunu yaptım sanki haklıymış gibi.
Evet. Yok.
Bir küfür.
Hayır, hayır. Ya öyle bir şey olabilir mi? Bir de bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Üzül, üzülerek şunu söylemek istiyorum. Hani bunlarla ortaya çıkmak aklımın ucundan geçmedi şu
Tabii canım, bir oyuncu için
E, herhalde.
hayatım boyunca ama ama çok kötü bir şey.
en kötü şey. Tabii ki.
Ama peki bu asansöre e, şu peki neden dendi? Asansöre gitmek istiyor Ceyhun. Ana haber bültenine çıktı bu sevgili dostlar, abiler.
Evet.
Evet.
E, asansöre gitmek istiyor, gidemiyor, küfür ediyor, ondan sonra karşılığını alıyor.
Evet.
<laughs> Yani bu kırpmak nedir peki?
Evet bu kadar.
Evet.
O, o, o zaman onu gösterseylermiş.
E...
Yok öyle çünkü öyle bir görüntü.
Sen kapattıracağım burayı deyince adam çileden çıktı herhalde.
Yok. Sadece bunu göster.
Kendisini kaybetti, fırladı.
Abi ama ne yapayım?
Öyle mi? Öyle mi
Çok
Evet ne yapayım?
anlaşılıyor?
haklısın Ceyhun.
Öyle mi oldu? Öyle oldu
Gidemiyoruz ki biz.
Öyle
değil mi?
Şimdi evet ama bir dakika size bir şey göstermek istiyorum.
oluyor ama tabii ki gitmek istiyor. Karısı orada.
Bakın Ceyhun orada yukarı çıkarken lütfen ekranın soluna bakın.
Yani
Orada bir arbede var, devam ediyor.
tabii tabii.
Evet.
Zaten Ceyhun'un endişesi kuzen tuvalette, e, kocası karısı orada.
Karısı yanı, Allah Allah, tabii ki öyle.
Endişe bundan kaynaklanıyor zaten.
Ya yere düştü. Eşim yere düştü. İsmail'in kız arkadaşı yere düştü. Orada darp var. Onlar niye konuşulmuyor? Şu dönemde, şu hassas geçtiğimiz dönemlerde ya.
Çok haklısın. Çok çok haklısın.
Yok.
Hiç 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 öyle derinlere girmeye gerek yok.
Aynen.
Bariz bir şekilde şiddet var burada.
Ama
Burada tek güzellik tabii e, patronun ve mekanın sahibinin senden defalarca özür dilemesi ve
Münferit tabii.
evet, evet.
e, sizi seviyor olması ailece muhteşem bir şey zaten.
Çok hem de çok. Bu arada bu arada geçen geçen gün biz e, Alişan'ın programına davet edilmiştik seksenler ekibi olarak.
İnşallah.
Orada böyle geçmiş olsun falan filan dedi Alişan. E, girmeyelim dedim. Ya kim bu dedi. Dedim ki Tarkan Bey dedim. Ya bizim çok sevdiğimiz arkadaşımızdır. Çocukluğumuz belki yan yana beraber geçti. Çok iyi insandır. Ya dedim evet öyle. Yani ortak dostlar da var yani arada.
Tabii ki, tabii ki.
Ama yanında çalıştırdığı insan tuhaf yani.
Düşünün.
Evet, o, o tuhaf.
Müşterinin üzerine uçup yumruklamak ne demek ya?
Evet ama evet.
Ne demek yani?
Evet ama şöyle bir de durum şöyle bir de durum var yani bir de Ee, çok şey böyle oldu. Bir anda gelişti. Bütün orada bir olay devam ederken sonra buraya mal olması ve sonra aşağıya kadar devam etmesi inanılır gibi değil.
Tabii. Ya
Ya tabii biraz da e, siz de çok ünlü bir çift olunca tabii ki bitmek bilmeyen magazin haberlerine maalesef e, bay, burada da
maalesef öyle oldu.
İyi ki ünlüler.
başrol olarak e, yerinizi aldınız artık.
İyi ki ünlüler. Ünlü olmasalardı sesleri çıkmayacaktı.
Tabii.
Yedikleri dayakla kalacaklardı. İyi ki ünlüler.
Ya bir de bir de özür özür dileme için araya bir arkadaşlar girdi.
Evet.
Sizi arayacaklar dedi. Ben telefonum çaldı işte pazar günü geçen hafta, ondan önceki hafta pardon. Telefonum çaldı, açtım. Zannediyorum ki mekan sahibi beni arayacak. Çünkü bana öyle, öyle söylendi. Orada P R yapan bir arkadaş arıyor. Şey dedi şöyle, yani inanılır gibi değil. Abi dedi, ben dedi işte Murat size bak bakmıştım dedi. Evet dedim, merhaba Muratçım dedim. Ya dedi abi her yerde olduğun gibi burada da sen başroldün, teşekkür ediyorum dedim. Ne diyorsun sen dedim ya. Sen nasıl konuşuyorsun dedim. Ben burada özür bekliyorum.
Hay Allah ya, trajikomik ya.
Ya şaka.
Senin konuştuğun şeye bak dedim ya.
Ya inanılacak gibi değil maalesef.
Ceyhun, biz bütün e, e, Fersoy ailesine geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Evet.
Teşekkürler Bircan.
Sesini duyduk, çok sevindik tabii, iyi oldun.
Geçmiş olsun.
Daha iyi olacağız.
E,
Begüm'e ve sana
Geçmiş olsun.
Begüm'e ve sevgiler.
sevgilerimizi iletiyoruz.
Geçmiş olsun.
E, ev, evladınızı çok
Tamam. Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
öpüyoruz. Gelmiş geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyoruz yayına
Şimdi
Yani
katıldığınız için.
geçmiş olsun.
teşekkür ediyorum. Sadece şunu söyleyeceğim. Ya sağda solda
Tabii.
Geçmiş olsun.
duyulan şeyler asla gerçek değildir. Benim ve eşimin söyledikleri gerçektir. Çünkü biz hep sustuk. Ne, ne zaman arkadaşlar ortaya çıktı bu sefer konuşmaya başladık.
Ekran zaten size
Peki, peki patron özür diledi.
Zorundayız çünkü.
Davanızdan vazgeçecek misiniz yoksa sonuna kadar?
Bizim hayır. Sonuna kadar bize darp edilenlerden şikayetçiyiz.
Anladım. Teşekkür ederiz. Geçmiş
Çok teşekkür
çok
olsun.
ediyoruz.
mersi. Çok teşekkür ediyoruz.
Gelmiş geçmiş olsun, çok sevgiler.
Şimdi şimdi şimdi
Sağ olun. Bay bay.
Buyurun.
şöyle, tabii bu büyük paralar kazanıyorlar e, mekanlar. Ee, çok büyük paralar kazanıyorlar ama çalıştırdıkları insanlar köydeki Haso, Hüso gelsin, Ahmet gelsin, Mehmet gelsin, garson yapalım, komi yapalım, kapıya koyalım. Genellikle yüzde sekseni böyle mekanların, hepimiz biliyoruz.
Hı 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 hı.
Yani bu çocukların çoğu eğitimsiz.
Ve orada işte eğitim
Eğitimsizlik başka bir şey değil. Öfke kontrolü bambaşka.
aynen.
Ama bu işin eğitimi, bu işin eğitimi, bu iş, bu iş üniversite kürsü meselesi bu iş.
Çünkü niye biliyor musun? Orada evet, orada gece gece gece
Üniversitede kürsüsü var bu işin, bu çocukların yaptığı işin.
İşletme.
E, işletme var, turizm var, hepsi var.
küfür var. Aynen.
Doğru.
Gece küfür var, gece
Ama çocuklara baksan
A- alkol
kavga var.
hiç.
var.
Onun için alkol var. O yüzden orada çalışacak arkadaşlarımızın mutlaka daha tolereli olmak zorunda ve toleranslı olmak zorundalar.
Tabii.
Ve en güzel şekilde dışarı almak zorundalar. En güzel şey dışarı bırakıp ya da polisi çağırmak zorundalar.
Çok. Melek gibi bir aile yani, ben inanamıyorum bile yani bunları yaşadıklarına.
Yani
Gelmiş geçmiş olsun tekrar e, Begüm'cüğüm ve Ceyhun'a.
evet, patronun yaptığı hareket, ona bayıldım.
Çok güzel hareket.
Çok güzel hareket.
Bravo.
Patron olarak keşke keşke genç arkadaşlarımız da bir çiçek alsaydı, çikolata alsaydı, ellerinden geldiği kadar özür dileseydi.
Mekan sahibinin araması bravo.
Mahkeme devam eder etmez, o ayrı bir şey.
Ya tabii insanlık ve günün sonunda insanlık kazanacak.
Şıklık, evet, evet, aynen öyle.
Aynen öyle. Şimdi Arto, Bilal, Bilal abi.
Yes.